Dünya yüzeyde sakin görünür ama en uç diyarlarda insanın hayal bile edemeyeceği koşullar hüküm sürer. Aşırı soğuk, bitmeyen karanlık ve doğanın en sert sınavları. Bugün sizleri gezegenimizin en uç diyarına, Antarktika'nın gizemli ve büyüleyici dünyasına götüreceğiz. Bölüm bir. Antarktika'ya yolculuk. Antarktika'ya ulaşmak kolay değildir. Önce Güney Amerika'nın en güneyindeki küçük kasabalara uçulur. Buradan araştırma gemisine binilir. Gemiler dünyanın en tehlikeli deniz geçişlerinden biri olan Drake geçidinden geçer. Dalga yüksekliği on metreyi bulabilir. Gemideki yolcular günlerce sallanmanın etkisiyle uyuyamaz. Ama herkes bilir. Bu yolculuk kıtaya girişin doğal sınavıdır. Bölüm iki. Sonsuz kış ve karanlık. Kış geldiğinde güneş aylarca doğmaz. Gökyüzü sürekli koyu mavi veya kapkaranlık görünür. Rüzgar hiç durmaz. Hava sıcaklığı eksi elli dereceye düşer. Rüzgar estiğinde hissedilen soğuk eksi yetmiş derecenin altına iner. Dışarıda çalışmak büyük bir risk taşır. Bilim insanları özel giysiler kullanır. Kıyafetler olmadan birkaç dakika bile hayatta kalmak mümkün değildir. Karanlık uzun sürdüğünde psikolojik zorluklar başlar. Zaman algısı kaybolur. Gün ve gece birbirine karışır. Bu nedenle ekip içi dayanışma ve moral etkinlikleri hayati önem taşır. Bölüm üç. Bilim üslerinde yaşam. Bilim üsleri metal kutular gibi görünür. Ama içeride laboratuvarlar, uyku odaları, mutfaklar ve ısıtma sistemleri vardır. Sabah toplantılarıyla gün başlar. Bilim insanları görevlerini alır. Bir ekip buz örnekleri toplar. Bir ekip atmosfer ölçer. Bir ekip mikroskobik canlıları inceler. Bir ekip meteoroloji istasyonlarını kontrol eder. Yemek saatleri düzenlidir. Boş zamanlarda film izlenir, oyun oynanır, spor yapılır ve sohbet edilir. Bu küçük rutinler uzun kış boyunca hayatta kalmanın anahtarıdır. Bölüm dört. Antarktika'nın en soğuk noktaları. Dünya üzerinde kaydedilen en düşük sıcaklık Vostok istasyonunda ölçüldü. Termometre eksi seksen dokuz nokta iki dereceyi gösterdi. Bu sıcaklıkta metal anında donabilir. Nefes alırken çıkan buhar havada buz kristallerine dönüşür. Açıkta kalan insan derisi ise saniyeler içinde donar. Vostok dışında Dome A bölgesi daha yüksektir. Sıcaklık eksi doksan üç dereceye kadar düşebilir. Dome Fuji istasyonu da eksi seksen derecenin altına iner. Burası Japonya tarafından kurulmuştur. Bilim insanları kısa süreli görevlerle bu bölgelerde bulunur. Bu buz çekirdekleri binlerce yıl önceki atmosfer ve iklimi anlamak için kullanılır.
Bölüm beş. Buzun altındaki gizemli dünya. Antarktika buzunun kalınlığı bazı yerlerde üç kilometreyi geçer. Buzun altındaki eski hava kabarcıkları geçmiş iklimin fotoğrafını taşır. Binlerce yıl önceki sıcaklık ve atmosfer hakkında bilgi verir. Buzun altında dev göller bulunur. Güneş ışığı görmeden milyonlarca yıldır varlıklarını sürdürürler. Mikro canlılar burada gelişmiştir. Bu canlılar dünya dışında yaşam olasılığı hakkında ipuçları verir. Bilim insanları özel sondalarla bu gölleri araştırır. Her ölçüm, geçmiş ve geleceğin iklimi hakkında önemli bilgiler verir. Bölüm altı. Penguenler ve kutup canlıları. Antarktika'nın ünlü canlıları penguenlerdir. İmparator penguenleri yumurtayı ayaklarında taşır. Erkek penguen haftalarca aç kalır. Dişi penguen yiyecek aramak için denize gider. Geri döndüğünde yüzlerce penguen arasından eşini sadece sesinden tanır. Denizlerde dev mavi balinalar, katil balinalar ve foklar bulunur. Hepsi sert çevreye özel uyum geliştirmiştir. Bölüm yedi. Tehlikeler ve hayatta kalma. Antarktika'da tehlikeler sadece soğuk değildir. Ani beyaz fırtınalar görüşü sıfıra indirir. Buz yarıkları karla kaplı olduğunda görünmez. Her adım büyük risk taşır. Bilim insanları halat kullanır, acil durum çantası her zaman yanlarındadır. Bir hata hayatı riske atabilir. Bölüm sekiz. Dünyanın mesajı. Antarktika sadece buzla kaplı bir kıta değildir. Dünya ikliminin merkezi ve uyarı noktasıdır. Buzullar erirse okyanus seviyeleri yükselir. Kıyı şehirleri tehlikeye girer. Hava akımları küresel iklimi etkiler. Her ölçüm gezegenimizin geleceği için kritik önemdedir. Bilim insanları zor şartlara rağmen çalışmayı sürdürür. Çünkü Antarktika bize sessizce hatırlatır. Doğayı korumazsak doğa bizi korumaz.